Bu video e, müzikli olacak. Müzikli okuyacağım. Yakıyorsun. Şiirin adı Yakıyorsun. Bakayım kime yazmışım, nasıl yazmışım, yorum bekliyorum. Ve bu kitabım gibi beş cilt daha hazırdır. Baskı bekliyor. E, baskıya hazırdır. Sponsor bekliyorum. E, bu videomun altında abone ola da tıklayın, abone olun videoma. Her yüklediğimde YouTube'a düşer düşmez sayfanıza da düşüyor. Yakıyorsun. Nehir gibi coşuyorsun. Bakışınla yakıyorsun. Suskunluğun öldürüyor. Yakıyorsun alev alev. Suskunluğun öldürüyor. Yakıyorsun alev alev. Sen de kara sevdam mısın? Sevenleri yakarsın. Merhametin yok mu senin? Yakıyorsun alev alev. Yakıyorsun alev alev. Toprak gibi eziyorsun. Hayalleri yıkıyorsun. Halime bakıp gülersin. Halime bakıp gülersin. Yakıyorsun alev alev. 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 Aşkımla alay edersin. Bana bakarak gülersin. Sen bu kadar zalim mısın? Yakıyorsun alev alev. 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 Deryalarda susuz kaldım. Deryalarda susuz kaldım. Derdime derman aradım. Derdime derman aradım. Sadık bir yar bulamadım. Sadık bir yar bulamadım. Her şey yazar Cemal Gökçe. Her şey yazar Cemal Gökçe. Yazılış tarihi altıncı ayın yirmi beşi bin dokuz yüz seksen altıda yazmışım. Ee, bu videoma abone olun. Allah'a emanet.